Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Red Dead Redemption 2'nin 41. bölümüyle karşınızdayım. Evet arkadaşlar, şimdi son oyunda burada kalmışız. 110 dolar bounty'm varmış bu arada. Şimdi haritada iki tane görev var. Bir bakalım. Birisi John'un göreviydi. Diğeri de Eagle Flies'dı. Eagle Flies daha yakın kalıyor sanki ama ben John'a gideceğim. Köprü patlatacaktık. Onu hatırlıyorum. O yüzden John'a doğru ben gideceğim. Oyunun da haritası çok büyük ya. Gitmesi uzun sürer ama en son oyunun videosunu atalı gerçi 2 haftadan bile fazla bir süre oldu. Aslında Uncharted 4'ün videosunu çekecektim. Ama bari dedim rdr2 videosu çekeyim çünkü bayağıdan beri, yani 2 haftadan beri oyunu oynamadığım için. Gerçi oyunun yarısından fazlasını bitirdim. %60'larındayım şu anda oyunun ama bayağı <laughs> zor bitecek herhalde oyun. Şimdi o köprü mevzusu nasıldı tam hatırlamıyorum ama göreve gidince görürüz. Galiba az kaldı bu arada John'a. Map'e baktım, yakınlarda bir yerde gözüküyor. Yani köprü şurası zaten.
Now, come on.
John da altta bir yerde herhalde. Dur ben geri çıktım buraya.
Get back.
At geliyor mu? Ananı kurt lan. Pöst. Ay bir kurt eksikti ya. Git. Ölmedim değil mi? Yok. Ama o da ölmedi. Ha şimdi öldü. Onurum düştü herhalde ama neyse. Ben John'a gideceğim ya hadi. Ben yanlış yoldan gitmişim ya. Bekle neresi? Aga buradaymış ya lan. Ben demin diğer yoldan gittim ulan John. Waypoint'i gerçi yanlış yere attığım için o şekilde oldu. John burada. <laughs> Demin zaten yanlış yere gitmiştim, orasını videoya koymam. John burada.
Arthur.
How you doing?
Nervous?
Gergin.
But I've been nervous for a while.
Peki. Ama ne? Bir süredir gerginim diyor.
A lot of time to think in that jail, and I feel like I just don't know Dutch no more.
Hapishanedeyken düşünmeye çok vaktim oldu.
You ain't the only one.
And this plan to get us out, it just feels...
Dutch'ın eskisi gibi olmadığını düşünüyor. Yani sen de
No.
Like he's stringing us along, I know.
tek değilsin diyor Arthur da. <laughs>
Killing in cold blood, revenge, we all do bad things, but he seems to enjoy it now.
Dinamitin yanında sigara yakıyorlar ya. Yani soğukkanlılıkla insan öldürüyor falan diyor.
It's like he just wants to create more enemies, more chaos.
Daha çok düşman edinmek istiyor.
Yeah, I know.
Evet biliyorum.
I mean, I love Dutch.
Dutch'ı severim ama
He saved me a long time ago.
beni çok uzun zaman önce kurtarmıştı.
I feel like in Saint Denis, when I got arrested, maybe he could have done something.
Sen de gibi geliyor tutuklandığım zaman.
I feel like you should take your woman and child and get lost.
He. Karını ve çocuğunu alıp bence kaybolmalısın.
You? What reason you got to stick around at this point? It's done. I don't see no way out of any of this.
Yani bundan çıkış göremiyorum diyor Arthur.
What about loyalty?
That's long been broken.
Yani sadıklık
And what are you gonna do?
I gotta see this through.
cidden.
Try and make some of it right. There was a code we had. Gotta still mean something.
Sure, I know, but...
Listen to me.
Beni dinle.
When the time comes, you gotta run and don't look back.
Zaman geldiğinde kaçman lazım ve arkana bakmadan kaçman lazım.
This is over.
Bu bitti artık diyor.
And now?
Ve şimdi
Now we gotta help Dutch give the army one final tweak on his nose.
Dutch'a yardım etmemiz lazım.
Yeah, come on.
Peki.
Help me with the rest of this.
Yani zaten oyunun sonunda John'u oynuyorduk.
Well, it looks like we finally found our calling in life.
Peki.
Let's ride this thing out onto the bridge.
Şu.
There's a spot about a third of the way across where we can get down underneath and plant the charges.
Bu çok sakat bir şeydi ya. Çok can sıkıcı bir şeydi bu. İt.
I've already set up the detonator.
Sure, let's get this over.
Ha, John da ittiği zaman benim itmem lazım.
You hear about Dutch and Cornwall?
Çok...
This is what I'm talking about. More enemies,
Bunların ne konuştuklarını duyamayacağım valla bunu iterken çok saçma sapan bir şey bu.
I mean, we're about to blow up a bridge, for Christ's sake.
İt hadi. Geldik mi? Yok, ortasına mı gidiyoruz köprünün? İt şunu. Lan ortasına gelmişiz de dur.
All right, stop.
Heh.
Here's good.
Burası iyi diyor. Duralım.
<sighs> We sure got a lot of this stuff.
İlk dinamit kutusunu mu getir?
We'll need it. I'll climb down there, you lower the crates.
Şurada değil mi? Bunu alayım.
All right, let me know when you're ready.
Al. Nereye koyacağız dinamiti? Ha, aşağı.
Got it?
Aldım.
Ready when you are. I'm at the bottom of the ladder, here to your left. There's good.
Tamam.
Lower it down.
Buradan indirelim aşağı. Ha, iple sarkıtacak.
Okay, start lowering it down.
Şöyle.
All right, take it slow.
Tamam, yavaşça.
That's not something we want to drop.
Yavaşça zaten yapmazsak bu patlar.
That's it. Nearly there. Okay, good.
Nereyse geldi diyor. Tamam, bu gitti.
Grab the other one.
Diğerini al. Şunu da alalım. Kaç tane dinamit lazım ki? Tamam, buradan bırakalım bunu da indir. John orada mı? Evet, orada.
Okay, let's go.
Tamam.
Nice and easy.
İndi sayılır herhalde. Evet, indi. Başka?
Got it?
All right, come down here and help me plant this stuff.
Peki. Ben de geleceğim. Bunları yerleştirmekte John'a yardım edeceğiz.
Okay, grab yourself a bundle from the box. The bridge is wired to the detonator.
Dinamiti alalım.
We need to attach each of those bundles to the fuses.
Peki. Köprü bağlıymış.
There's one on each of the main support beams.
Okay.
Bu şeyin dinamiti buraya bağlayalım da. Köprüden direkt kablo çekmiyor zaten köprüye. Patlaması için detonator dediği şey işte. Patlatmak için olan şey.
Ben dinamitlerin üzerine mi çıktım lan? Al, al bir tane. Köprünün diğer ayaklarına yerleştireceğiz. Diğer ayağı John da koşuyor.
Okay. I should go get the handcart ready.
Buraya yerleştir.
You okay to finish off down here?
Evet, ben bitiririm.
Sure. Go on, I can handle the rest.
Evet, geri kalanını hallederim dedi Arthur da.
Better work.
Yukarıda görüşürüz diyor. Son bir tane kaldı zaten. Bir tane daha alalım. Ondan sonra köprüyü patlatacağız. Ya köprüyü patlatmakla görev bitecekse bu arada pek de uzun bir görev değil. Al bakalım şunu da.
How you doing?
Ama Eagle Flies'ın görevi uzun olabilir. O yüzden ona sonraki bölümde bırakırım herhalde.
Stuff's blowing.
These are mining charges. They ain't easy to come by. If they don't do the job, nothing will.
Eğer ki bunlar halledemezse köprüyü patlatmayı diyor, başka hiçbir şey yapamaz. Bunlar maden patlatmak için kullanılıyormuş bu dinamitler. Tamam, bunu da hallettim. Şimdi yukarı çıkalım. Tamam mıdır?
Shit! I think I hear something
Handcar'a geri dön. El arabası <laughs> diye çeviresim geldi ama tam da öyle değil herhalde. Nerede merdiven? Şuradan çıkayım bir geri. Tren mi?
Train!
Oh shit.
Arthur, get up here quick!
<laughs> Diyor. Tamam, geliyorum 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 geliyorum. Koş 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 koş.
Faster, buddy, come on!
Tamam, geldim. Geldim.
Arthur!
Gördüm.
Come on!
Şimdi bunu doğru düzgün it, patlayacağım.
Hard as you can!
Anam. Geliyor lan, geliyor geliyor geliyor. İt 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 it. Şimdi duracak. Aha. Aha. Aha, tren geldi, ezildik. Burası zordu ya. Dur, checkpoint'ten geri al. Ben böyle bir şey olduğunu hatırlamadım. Bu John 10 deyince aklıma geldi böyle bir şey oldu. Push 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 push.
Thing! Hard as you can!
Tamam, itiyorum işte.
Let's go, let's go! Just get to the end of the bridge and jump!
Tamam, atlayacağız mı köprünün sonuna geldiğimizde? Tamam.
On us, come on!
Tamam. Atladık. İkinci seferde ezilmekten kurtuldum.
Thank you.
No problem.
Yani.
That just ain't how I want to die. Come on. Let's go blow this thing up.
Tamam, patlatalım hadi. Nerede? Detonator dedi. Burada mı acaba? Ha, bu mu lan? Tamam.
I think the line held.
Tamam, ben patlatacağım.
You want the honors?
Sure.
Köprü orada zaten. Patlat hadi. İndi.
Well, I guess old Dutch got all the smoke he wants.
Yani istediği kadar dumanı almış oldu.
Well, let's hope so.
Do you really think that that'll draw attention away from us?
Dutch.
I guess we'll see.
Göreceğiz gibi. Bu dikkati başka bir şeyin üzerine çeker mi çekmez mi diye.
Tell the truth, I ain't even sure I fully understand Dutch's plan with all this.
Like I said, John, when the time comes, you go.
Dutch'ın planlarını anlamaya başladım diyor. Yani dediğim gibi zaman geldiğinde kaç.
What about loyalty to everything?
You've been loyal. I've been loyal.
Sadıktın diyor.
Look what that cost. You know, all that ever mattered to me was loyalty. It was all I knew. It's all I ever believed in.
Yani tek inandığım şey sadık olmaktı ama.
Not anymore, John.
Ama artık değil John diyor.
Soon, you gotta go.
Yakında gitmen gerekecek.
Go.
Git.
Don't look back.
Ve arkana bakma.
I'll think about it.
Düşünürüm, dedi John da.
I've done a lot of thinking.
Çok fazla düşündüm ben diyor.
Look at us.
Bize bir bak şimdi.
Out here risking our necks and for what exactly?
Boynumuzu ne için riske atıyoruz?
For a silly idea.
Aptalca fikirler için mi?
It don't even exist.
How you mean?
You know just what I mean.
Anladın ne dediğimi.
You need cash.
Paraya ihtiyacım var.
You got a family.
Bir ailem var.
I need a vacation.
Ve benim de bir tatile ihtiyacım var.
And Dutch has all the money
Ve Dutch da bütün para onda.
for safekeeping.
Güvende tutuyor yani parayı.
You know something? Abigail thinks she might know where some of that money is.
Abigail biliyor galiba o paranın nerede olduğunu.
Well, you tell her she better make sure. And then come talk to me.
Tamam, emin mi değil mi diye sorursun diyor ve sonra gel benimle yeniden konuş.
And we'll find out just who and what we should be loyal to.
Kime ve neye sadık olmamız gerektiğini bileceğiz diyor.
I don't know, Arthur.
Bilmiyorum Arthur diyor.
Nor do I.
John.
But I am starting to see things clearly now.
Ama şimdi daha temiz olarak görmeye başladım diyor şeyleri.
I ain't being taken for a fool no more.
Artık bir aptal olmayacağım dedi.
Now get out of here.
Git buradan. Peki bu görev de bu kadar da öyleyse. Yani oyunun sonuna yaklaştık zaten. John gidiyor. Yani kalk da göreve bakacağım. Karakterin hareket etmesi bile 2 dakika alıyor ya. Tamam, bu görev tamamlanmış oldu. Onlar yan görev mi acaba? Haritada açıldılar. Bir bakalım haritaya. Burada Eagle Flies var. Sadie var. Annesburg'da Sadie'nin görevi açılmış. Sadie'nin seninle konuşmaya ihtiyacı var diyor. Başka da görev yok. Buradan yakın olarak Eagle Flies var. Sonraki bölümde öyleyse ona gideceğim. Dutch'la ilgili bir şeyler de olacak bu görevde. Çünkü Dutch istemişti şu Eagle Flies herhalde yardım etmeyi falan. Neyse öyleyse sonraki bölümde Eagle Flies'a gideriz. Burada videonun sonuna gelelim arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.
You took my innocence without an alibi.